Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle beraber kesirler konusunu anlamaya çalışacağız. Kesirler konusunda yan tarafta da görmüş olduğunuz gibi bir, bütün kavramını, iki, yarım kavramını ve son olarak da üç, bütün ve yarım kavramları arasındaki ilişkiyi anlayacağız. Daha önce bu konuyla ilgili Birol öğretmenimiz ve Yasemin öğretmenimiz konuyu çok güzel anlatan videolarını YouTube kanalımıza yüklediler. Onları da izlemenizi öneriyorum. Ben de bugünkü dersimizde kısaca konuyu anlatıp daha çok örnek yapmayı düşünüyorum. Yalnız dersimize geçmeden önce sizden bir isteğim var. Kendinizi bir sınıf ortamında hayal etmenizi ve derste benim soracağım soru anında videoyu durdurup kendi cevabınızı vermenizi istiyorum. Sanki öğretmen size söz hakkı vermiş gibi. Daha sonra cevabınızı verdikten sonra videoyu tekrar başlatıp benim cevabımı da dinleyerek kendi cevabınızın doğru olup olmadığını kontrol etmenizi istiyorum. Hazır mısınız? E hadi başlayalım o zaman. Evet çocuklar, ilk olarak bütün kavramını inceleyelim. Öncelikle bütün kavramıyla günlük hayatta karşılaşıyoruz ya da onun yerine başka başka kelimeler kullanıyoruz. Mesela bazen tam diyoruz, bazen tüm diyoruz. Peki bu bütün ne demektir? Evet, bölünmemiş, kesilmemiş ya da parçalanmamış varlıklara biz bütün diyoruz. İşte ilk örneğimiz. Bu bir portakal. Bakın, herhangi bir tarafında kesik var mı? Ya da herhangi bir parçası bölünmüş mü? Hayır. O zaman biz buna ne diyoruz? Bütün portakal. Diğer örneğimize geçelim. İşte elma. Herhangi bir tarafında kesik, parçalanmışlık var mı? Yok. O zaman biz buna bütün elma diyoruz. Başka örnekler de verelim mi? Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi parçalanmamış, kesilmemiş bütün pasta, bütün çilek, bütün karpuz, bütün ekmek, bütün simit, bütün muz, bütün domates. Evet çocuklar, şu ana kadar verdiğimiz örneklerle bütün kavramını anlatmaya çalıştım. Şunu sorabilirsiniz. Öğretmenim hep bütün kavramı ile ilgili hep yiyeceklerden örnek verdin. Başka örnekler veremez misin? Verebilirim tabii ki. Hadi onlara da bakalım. Öncelikle bu şeklin ismini bilen var mı?
Evet, daire. Ama nasıl bir daire? Herhangi bir yerinde kesilmişlik var mı? Yok. Bütün daire. Üçgen. Bütün üçgen. Kare. Bütün kare. Dikdörtgen. Bütün dikdörtgen. Evet çocuklar, şu ana kadar verdiğimiz örneklerle umarım anlamışsınızdır. Bütün, son defa tekrarlamamız gerekirse bütün ne demek? Kesilmemiş, parçalanmamış, eksilmemiş varlıklara bütün diyoruz. Şimdi de size yarım kavramını anlatmaya çalışacağım. Evet, ekranda gördüğünüz elma bütün bir elma. Yarımla ne alakası var diyeceksiniz. Şöyle. Bütün bir elmayı tam ortasından iki eş parçaya ayırdığımızda oluşan parçalardan her birine yarım diyoruz. Ama, ama bu parçalardan her birinin büyüklüğü eşit olmalı. Yani eş parça. Eğer siz bir elmayı ikiye böldüğünüzde bir parça küçük, bir parça büyükse bunlar yarım elma olmaz. Eş parça olması gerekiyor. Bakın şekilde gördüğünüz gibi bir elmayı, daha doğrusu deminki elmayı ortadan ikiye böldük. İki eş parçamız oluştu. Bunlardan her birine yarım elma diyoruz. Evet çocuklar, vereceğimiz bu örneklerde yarım kavramını daha iyi anlayacaksınız. Bakın burada bir bütün elma var. Bu elmayı tam ortadan iki eşit, iki eş parçaya bölmüşler. Peki kaç tane parça elde etmişler? Bakın bir tane burada, bir tane burada. Biz bu iki eş parçadan her birine ne diyoruz? Yarım elma. Yarım elma. Bakın burada da bir tane portakalımız var. Biz bu portakala bir bütün portakal diyoruz. Bütün. Neden? Çünkü kesilmemiş, eksilmemiş, bölünmemiş. O zaman bu bir bütün portakal olur. Portakalı, portakalı da, portakalı mı dedim ben size? Yanlış dedim. Özür diliyorum. Bu portakalı da tam ortadan iki eş parçaya bölmüşler.
İki eşit parçamız olmuş. Bakın bunu niye özellikle belirtiyorum? Eğer parçalardan biri küçük, biri büyük olursa bunlar yarım portakal olmaz. Yarım olabilmesi için iki eşit parça olmalı. O zaman bir bütün portakalı ortadan böldüğümüzde iki adet yarım portakal elde ederiz. Evet çocuklar, şu ana kadar öğrendiklerimizi kontrol etmek amacıyla benimle bu örnekleri yapmaya var mısınız? Bakın ekranda çeşitli varlık resimleri görüyorsunuz. Pasta, armut, domates, biber, çilek, simit, şeftali, yumurta. Ve her resmin altında da bir küçük kalpler var. Şimdi sizden şunu istiyorum. Sorumu dinledikten sonra videoyu durdurup, evet siz işaretleyemezsiniz belki ama en azından söyleyebilirsiniz. Şimdi sorumu soruyorum. Yarım olan varlıkların altındaki kalbin yarısını boyayalım. Bütün olan varlıkların altındaki kalbin tamamını boyayalım. Hadi bakalım. Bekliyorum. Başlayın. Bu arada videoyu durdurdunuz. Şu anda devam ettiriyorsunuz. Ben anlatmaya devam edeyim. Evet. Eminim hepiniz videoyu durdurup işaretlediniz. Ben de birinciden, hatta birinciden değil de birkaç tanesini seçip yapayım. Zaman kaybı olmasın diye. Bakın burada bir pasta var. Kesilmiş mi? Hayır. Parçalanmış mı? Hayır. Bir bütün pasta. O zaman kalbin tamamını boyuyorum. Benimki dışına taşırdı çocuklar. Ama siz taşırmayın. Evet. Burada bir armut var. Nasıl bir armut? Bakın ortadan ikiye ayrılmış. Armudun bir parçası. O zaman bu yarım armut. Siz doğrusunu işaretleyin. Ben buradan kontrol edemiyorum. Evet, burada bir nar var. Nasıl bir nar? Tam mı? Bütün mü? Yarım mı? Eksik mi? Ne? Nasıl bir nar bu? Evet, ortadan ikiye bölünmüş. Yarım nar. Evet, bakın, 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 bakın. Burada bir yumurta var. Nasıl bir yumurta çocuklar? Bölünmüş mü? Hayır. Eksilmiş mi? Kesilmiş mi? Hayır. O zaman da bu bütün bir yumurta. O zaman kalbin tamamını, bütününü boyuyoruz. Burada bir limon var.
Ama nasıl bir limon? Bakalım. Evet, yarısı yok. Bu yarım bir limon. O zaman kalbin yarısını boyuyoruz. Evet çocuklar, bu videoyu, daha doğrusu bu örnekleri iyice yapmaya çalışın. Mutlaka videoyu durdurup yapın. Ondan sonra daha iyi anlayacaksınız. Çocuklar, şimdi de bütün ve yarım arasındaki ilişkiyi açıklamaya çalışalım. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz portakal ve elmalarda bizden bulmamızı istediği şey şu. Gördüğünüz bütün elmalardan kaç tane ya da gördüğünüz bütün portakallardan kaç tane yarım elma ise kaç tane yarım elma elde edilir ya da kaç tane yarım portakal elde edilir? Hemen benim resmimin yanındaki portakallardan başlayalım. Evet, bu iki bütün portakaldan kaç tane yarım portakal elde edilir? Hemen yapalım. Bu portakalı ortadan iki eş parçaya ayıralım. Evet, ayırıyoruz. İki tane yarım portakalım oldu. Bunu da ayıralım. İki tane de buradan geldi. Etti. İki, iki daha dört. Evet, dört tane yarım portakalım oldu. Evet, bu elmayı da yapayım. Şimdi üç tane bütün elmamız var. Bu üç bütün elmadı, elmayı yarım elmalara ayırdığımızda, yani ortadan iki eş parçaya böldüğümüzde kaç tane yarım elmamız olur? Evet, öncelikle şunu böldüm. İki tane yarım elma buradan geldi. Şunu böldüm. İki yarım elma da buradan geldi. Şunu böldüm. İki yarım elma da buradan geldi. Yani üç bütün elmadan iki, dört, altı. altı tane yarım elmam oldu. Ya da altı tane yarım elma elde ettim. Evet, beş, altı. Diğerlerine karışmıyoruz. Evet, videoyu burada durdurup diğerlerini de siz kendiniz yapın. Evet çocuklar, burada bizden istenen şey şu. Aşağıdaki yarımlar kaç tane bütün ediyorsa o kadar bütün boyayalım. Yani bu yarımlardan kaç tane bütün elde ederiz? Evet, bu iki yarımdan bir bütün elde ettik. Bu iki yarımı birleştirdik, bir bütün elde ettik. Demek ki dört tane yarım elmadan iki tane bütün elma elde ederiz. Şimdi buraya bakalım. İki tane, iki tane yarım portakaldan bir bütün portakal. İki tane yarım portakaldan bir bütün portakal. Hemen söyleyelim. Dört tane yarım portakaldan iki tane bütün portakal elde ederiz. Hemen şurayı da yapayım. Sonuncuyu siz kendiniz yaparsınız. Şu iki elmadan Şu iki elma değil bunların ismi. Niye uyarmıyorsunuz beni? Şu iki yarım elmadan bir bütün elma elde ettik. Şu iki yarım elmadan bir bütün elma daha elde ettik. Şu iki yarım elmadan bir bütün elma elde ettik. Demek ki bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı parça, altı adet yarım elmadan üç tane bütün elma elde edilir. Diğerini siz yapın. Hemen ardından bir örnek sayfada yapıp dersimizi bitiriyoruz çocuklar. Çocuklar bu örnekte de kaç bütün, kaç yarım eder onları öğreneceğiz. Daha doğrusu öğrendik. Onları tekrar etmiş olmak için bu örnekleri yapacağız. Bakın birinci hayvanın kucağında üç tane ekmek resmi var. üç bütün ekmek. Evet. Ortadan keselim bakalım. Evet. Kaç tane yarım ekmeğimiz oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç bütün ekmek, altı yarım ekmektir. Bütünleri, bütün sayısını üstteki kutuya, kaç tane yarım elde ettikse, ettiysek, <laughs> pardon, e, buraya yazıyoruz. Evet, burada kaç tane çilek var? bir, iki, üç, dört. dört. Bakın şu kutuya dört bütün çilek. Hemen hepsini ortadan bölün. Kaç tane yarım çileğiniz olur? sekiz yarım çilek. Sonuncu olarak bunu da yapıyorum. Ondan sonrasını videoyu durdurup devam edersiniz. Ben diğer sayfaya geçeceğim çünkü. Evet. Şurada bir soğan var. Hemen ortadan ikiye bölelim. Evet. Ama bölmeden önce burada kaç tane bütün soğan vardı? Bir tane. Şuraya bir yazıyoruz. Böldükten sonra iki eş parçaya ayırdıktan sonra kaç tane yarım soğanımız oldu? İki tane. O zaman buraya iki yazıyoruz. Sonra cümlemizi okuyoruz. Bir bütün soğan, iki yarım soğandır. Evet çocuklar, diğerlerini de videoyu tam burada durdurup siz yapın. Evet, bu sayfayı sizlere ödev veriyorum. Şimdi bakın, burada bir matematik şekli var. Daha doğrusu matematik şekilleri var. Bakın burada kare, üçgen, değişik bir şekil, kare, dikdörtgen, daire, yıldız, kalp neyse hepsi var. Hepsinin altında da bir şeyler yazıyor. Bakın burada yarım yazıyor. İşte altında yazan kadarını boyayacaksınız. Bu karenin yarım diyor, yarısını boyayacaksınız. Bakın bu üçgende bütün diyor, o zaman bütününü boyayacaksınız. Burada yarım diyor bu şekilde, o zaman bu şeklin yarısını boyayacaksınız.
Burada yarım diyor. Ama burada dört parçaya ayırmışlar. E, dört parçanın yarısı iki parça eder. O zaman biz sadece yarısını, bakın yarısını boyayacağız. Burada da bu daireyi dörde bölmüşler. Ama bizden bütününü boyamamız isteniyor. Boyayalım. Evet, bunları matematik defterinize bu şekilleri aynısından olmasa da benzerini çizip aynısını defterinize yapmanızı istiyorum. Buradaki örnekleri de matematik defterinize yazıp her yazdığınızın altına cevabınızı yazmanızı istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Umarım faydalı olur. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, evde kalın.